Herkese merhaba. Z Dergi kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberleri. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le yapılacak. Sadece şunu söylemek istiyorum ki eğer videomu beğendiyseniz ve aşağıya yorum bırakın, çok mutlu olurum. Ayrıca şunları da yapabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Haftalardır süren beklenti, söylentiler ve sosyal medyaya yansıyan bitmek bilmeyen duyguların ardından Türk eğlence dünyasının en çok beklenen haberlerinden biri sonunda doğrulandı. Ünlü oyuncu Mert Ramazan Demir, bu hafta İstanbul'a dönüyor. Uzun süreli yurt dışı haber gerçek bir devrime yol açtı. Özellikle şu sıralar en sevilen çift olan Mert ve Afra Saraçoğlu'nun hayranları arasında. Avrupa'da uluslararası bir proje üzerinde çalışan Pembe Dizi Yıldızı sessizliğini bozdu ve yakın kaynaklara göre Afran ile temasa geçti. Günümüzün en çok konuşulan ve takip edilen romantik ilişkilerden birine sahip. Ve en şaşırtıcı olanı, onu gördüğünde ne kadar heyecanlandığını itiraf etmesi. Her şeyi değiştirecek bir geri dönüş. Mert, bir aydan fazla süredir Türkiye'den uzaktaydı. Çok merak uyandıran gizli bir çekime dahil oldu. Rağmen setten bazı dağınık fotoğraflar paylaşan aktör. Düşük profilli, belki de odaklanmayı sürdürmek ve kişisel hayatını korumak için bir strateji olarak. O dönemde medya ve taraftarlar, özellikle de Afra'nın sosyal medyadaki umursamaz tavırları. Birçok kişi başladı. Çiftin krizde olup olmadığı merak konusu oldu. Ancak bu son temasta Mert ve Afra arasında her şey aşkın hala canlı ve güçlü olduğunu ve mesafenin olduğunu gösteriyor. Sadece bağı güçlendirmeye yaradı. Oyuncuya yakın kaynaklara göre Mert, Afra'ya onu ne kadar özlediğini anlatan birkaç mesaj attı. Ve onunla yeniden bir araya gelmenin heyecanını paylaştı. Hatta bir plan yaptıkları bile söyleniyor. Basının meraklı gözlerinden uzakta, yeniden bir araya gelmelerini kutlamak için romantik bir kaçamak. Afra, duygu ve gerginlik arasında son birkaç haftadır kamuoyuna konuşmayan Afra, duygusal durumu, ruh halinde belirgin bir değişiklik gösterdi. Son halka açık görünümleri. Daha önce arkadaşlarıyla dışarı çıktığı görülse de, moda etkinliklerinde yer alan ve oldukça aktif bir sosyal hayat sergileyen, son zamanlarda daha sessiz aktiviteler, birçok kişinin onun bir işareti olarak yorumladığı.
Uzun zamandır beklenen buluşmaya duygusal olarak hazırlanıyor. Instagram'da yayınlanan bir hikayede. Sadece Afra iki gün önce şöyle yazmıştı, hissedilen anlar vardır. Kalbinin hızla çarptığını. Hayranların bunu anlaması uzun sürmedi. Coşkulu tepki gösterdiler, büyük kavuşma geliyor. Afra yüreğini elinde tutarak seni bekliyor. İşte gerçek aşk bu. Mert'in annesi de konuşuyor. Bunlar yetmezmiş gibi Mert'in annesi Ramazan Demir de kısa bir açıklama yaptı. Bir yardım etkinliğinde aktörün geri dönüşü için ailenin duygularını doğruladı. Çok mutluyuz. Mert çok çalıştı, bir molayı hak ediyor. Ve evet. Afra bizimle iletişim halindeydi. O harika bir kız, çok tatlı. Bu söz.